Ben bir üniversite öğrencisiyim. Temelde eğitimimi almam gerekirken çalışmak zorunda bırakılmış bir üniversite öğrencisiyim. Çalışmak zorundayım çünkü ödemem gereken kiralarım var, faturalarım var. Oturmadığım halde ödemem gereken bir ev kirası var. Ayrıca hayata 30 bin lira borçla başlayan öğrencilerden biriyim ben de.
Şu anda devletimizin vermiş olduğu burs ve kredi ücretleri hiçbir şekilde bir öğrencinin ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede değil. Bundan dolayı öğrencilerin çoğunun eğitim zamanının, ders zamanının dışında çoğunluk olarak çalışması gerekiyor.
Verilen rakam ayda 550 lira gibi bir ücret. Bu da bizim çok zor şartlar altında okumamıza neden oluyor.
Şu an uzaktan eğitim dersinde olmam gerekiyor. Yalnız hem çalışmak zorunda olduğumdan dolayı başta karnımı doyurabilmek adına olsun, hem de uzaktan eğitime girebilmek için elimde materyallerim olmadığından dolayı hatta bu konuda devlet benden eğitimimi dondurmamı ve süreyi uzatmamı bile istiyor.
Bu süreçte bir de örgün eğitim yerine uzaktan eğitim konuşuluyor. Bu ortamda hem kendi açımdan hem de internete erişimi olmayan öğrenci arkadaşlarım açısından çok zor konuma sürüklüyor bizleri.
Öğrenciler şu anda çoğu evlerine döndü, memleketlerine döndü ve herkesin ailesinin ekonomik durumu rahatça yaşamaya devam edecek şekilde değil.
Koronavirüsü tüm dünyayı etkisi altına almışken benim hala çalışmak zorundayım. Ya virüsten öleceğim ya da evde açlıktan yahut ödeyemediğim faturalardan, borçlardan intihar etmek zorunda kalan binlerce insandan birinin yaşadığı hayatı yaşamak zorunda kalacağım.
Ben çalışmak zorunda olan bir üniversite öğrencisiyim. Birçok ailenin çocuğu gibi ben de hayatta eksilerde başlıyorum. Bugünlerde işte bu riskli ortamda çalışmak zorundayım. Eğer çalışmasam ya evde açlıktan öleceğim. Çalışırsam da virüs nedeniyle de ben de virüs kapabilirim.
Dediğimiz gibi bizi virüs öldürmez belki ama bu sistem böyle giderse bizi daha çok öldürecektir. Bizler, bize imkan sunanlar, evde kalın çağrısı yapanlara sesleniyoruz. Bizim hayatlarımız eve sığmıyor.